Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda e-posta güvenliği hakkında konuşacağız. E-postalarda bulunan tehlikeler ve bu tehlikelere karşı alabileceğimiz önlemler nelerdir gibi konuları inceleyeceğiz. E-postalar ne kadar yaşamımızın içerisinde? Gün içerisinde kaç tane e-posta alıyoruz? Kaç tane e-posta mesajı yolluyoruz? Kaç farklı e-posta adresi kullanıyoruz? Eminim bu soruların cevapları bilişimle haşır neşir olduğumuz bu zamanda oldukça fazladır. Bu kadar yaygın kullanılan bir ortamın kötü amaçlı insanlar için de cazip bir ortam olması pek de şaşırtmıyor bizi. E-postalar bizim için iletişim anlamına geliyorken saldırganlar için bize ve yakınlarımıza erişim hakkı, reklam ve zararlı program yayma fırsatı demektir. Toplu e-posta gönderme işleminin kolaylığı ve teknolojik gelişmeler düşünülürse saldırganların tek ihtiyaçları e-posta adreslerimiz ve dikkatsiz davranmamızdır. Saydığımız bu tehlikelerin kurumlar için de geçerli olduğunu unutmamak gerekir. E-posta adreslerimize farklı farklı saldırılar düzenlenebilir. Bunlardan bazıları istenmeyen e-postalar yani spamlar, oltalama ya da taklitler, phishingler, aldatma e-postaları, hoaxlar. İstenmeyen e-postalar nelerdir, nasıl korunabiliriz? Bir e-postanın talepte bulunmamış birçok kişiye birden zorla gönderilmesi durumunda bu e-postaya istenmeyen e-posta denir. E-posta adresini herkeste açık yerlerde, yani haber gruplarında, sohbet odalarında, internet sayfaları gibi yerlerde yayınlamamak, açıktan yayınlamak gerekiyorsa da adresimizi maskeleyerek yayınlamak en iyisidir. Çünkü bu davranış bizi internet sayfalarında dolaşan ve otomatik olarak e-posta adresi toplayan programlardan korur. İkinci olarak birden çok kişiye veya bir gruba e-posta gönderirken kişilerin e-posta adreslerini gizli bölüme yazmak. Bunun amacı da bu adresleri kimseye göremediğinden e-posta adresi toplamak için gönderilen mesajlar da amacına ulaşamaz. Üçüncü maddemiz, bir web sitesinde yapılan işlem gereği e-posta adresi istendiğinde sitenin gizlilik politikasını kontrol etmek. Çünkü e-posta adresini gönderirken diğer firma kişilerde paylaşmalar için de izin veriliyor olabilir. Bir internet sitesine gönderdiğiniz bilginin başkalarıyla paylaşılmadığına dair bir ifade veya seçili bir kutucuk olup olmadığını kontrol etmek gerekir. İstenmeyen e-postalara hiçbir şekilde cevap yazmamamız gerekir. Çünkü istenmeyen e-postalara gönderilen cevaplar e-posta adresinin kullanıldığını gösterir ve istenmeyen e-posta sayısını arttırır. Kullanım amacına göre farklı adresleri kullanmak da bir başka yoldur. Örneğin kişisel iletişim amacı ile kurduğumuz e-posta adresleri, sohbet odaları, haber grupları ve sosyal ağlar gibi, bir de alışveriş sitelerinde kullanmak gibi. Tek bir e-posta adresi de kullanılabilir. Bu durumda hatırlaması zor olabilse de karakter ve sayılardan oluşan zor tahmin edilebilir bir e-posta adresi seçilmelidir ve bu işimizi görür.
Taklit oltalama e-postası yöntemi. Taklit e-postası kimlik bilgilerini çalmak amacıyla istenmeyen e-posta veya açılır pencere yoluyla yapılan bir aldatma yöntemidir. Saldırgan önceden tasarlanan bir hikaye üzerinden kullanıcıyı e-postanın güvenilir bir kaynaktan geldiğine inandırıp özel bilgilerini, kredi kartı, şifre bilgileri vesaire ele geçirmeye çalışır. Taklit e-postalarından korunmak için yapabileceklerimiz: kişisel ve mail bilgileri tanıdığı kişiler hariç hiç kimseye e-posta yoluyla göndermemek. Bu bilgiyi isteyenlere ne kadar güvenebiliriz sorusunu öncelikle düşünmemiz gerekir. İstekte bulunanlara güvenseniz de e-posta iletişimine güvenemezsiniz. Çünkü teknik olarak e-posta içeriğine izlediği yol boyunca erişilebilir. E-posta mesajlarındaki internet bağlantılarına tıklamamak. Gönderilen bağlantıları kontrol etmek ve web sitesi adreslerini adres çubuğuna girerek ziyaret etmek gerekir. E-posta ile gönderilen web sitesinde şifreleme kullanılıp kullanılmadığını kontrol etmek de önemlidir ayrıca. Adres çubuğunda yazan adresin başında HTTP yerine HTTPS olduğunu kontrol edebilir. Düzenli olarak kredi kart hesap özeti, banka bildirimleri gibi bilgilendirme dokümanlarını gözden geçirmek. Bunun amacı ise taklit e-postalar ve taklit web siteleri hiç şüphe çekmemek için son derece profesyonel olarak hazırlanmış olabilir. Hatta siz fark etmeden bilgilerinizi ele geçirmiş olabilirler. Şüphelendiğiniz kötü kullanımlar olursa fark edilebilmeniz ve hemen yetkililere bildirmeniz gerekir. Son olarak zararlı programlara karşı korunma programları, antivirüs, anti-spyware, güvenlik duvarı gibi güvenlik yazılımları kullanmak ve bu programları sık sık güncellemek. Çünkü bazı taklit e-postaları bilgisayarınıza zarar verecek veya yaptığınız işlemleri izleyecek yazılımlar içeriyor olabilir. Siz fark etmeden bulaşan zararlı yazılımlar varsa güncel korunma programları çok yardımcı olacaktır. Aldatmaca e-postaları ise gelen e-postayı başkalarına göndermeni ya da herhangi başka bir eylemde bulunmanı sağlamak amacıyla içinde aldatmaya ve kandırmaya yönelik ilginç bir konu, ölümcül hastalık, hediye, acil haber, uyarı, komplo gibi geçen e-postalardır. Örneğin bilgisayarınızdaki herhangi dosyası o bir virüstür mesajı gelir. Hemen silmelisiniz gibi bir mesaj gelir. Veya işte Al Hava Yolu'nun bu mesajı yolladığınız her 5 kişi için size bedava bir uçuş bileti sağlayacağı gibi bir mesaj ya da yardım talebinde bulunan bir kişiden gönderilmiş mesaj olabilir. Aldatmaca hoax e-postalarını nasıl ayırabiliriz? Gelen e-postada birazdan söyleyeceklerimin birçoğu birden bulunuyorsa büyük ihtimalle aldatmaca e-postası almışsınızdır.
Mesajın sonunda ad soyad belirtilmemiş ise veya verilen isim araştırdığınızda anlatılanlara uyan somut bilgi bulunmuyorsa, içerisinde aşağıdaki gibi ifadeler geçiyorsa, örneğin bu e-postayı bütün tanıdıklarına gönder, anlatılanlar aldatmaca değildir veya bu bir şehir efsanesi değildir. Sıklıkla büyük harfle yazılmışlardır ve kelimeler birden çok ünlem işareti içerir. Anlatılanlarda mantıksal olarak çelişen noktalar vardır. Size ulaşana kadar birçok defa başkalarına iletildiğini gösteren adres listeleri vardır. Mesaj içerisinde başka hiçbir yerde duymadığınız çok önemli bilgiler içerirler genelde. Bunlar bizi aldatmaya yönelik mesajlardırlar. Sakıncalı e-postalar konusunda her zaman dikkatli olmak gerekir. Kurum içerisinde e-posta kaynaklı problemlere hızlı müdahale etmek, problemleri çok büyümeden, kurumdaki tüm kullanıcıları etkilemeden çözmek için hem bireysel olarak hem de kurumsal olarak üstümüze düşen görevler vardır. Bireysel olarak yapabileceklerimiz, taklit yani yemleme veya aldatmaca e-postası olduğundan şüphelendiğimiz bir e-posta gördüğümüzde sistem yöneticisiyle görüşüp kurum genelinde gerekli uyarının yapılmasını sağlayabiliriz. Kurum içerisinde komik resimler, ilginç olaylar ve bilgilendirici yazıların toplu olarak gönderilmemesi ve gönderilecekse gizli karbon kopya olarak gönderilmesi, aksi takdirde bir kişi bu e-postayı kurum dışından bir kişiye gönderdiğinde birçok kurumsal e-posta adresine ulaşabilir. Kurumsal olarak yapabileceklerimiz arasında istenmeyen e-postaların bildirilmesi ve gerekli iletişimin yapılabilmesi için spam@kurumadi.com benzeri bir e-posta hesabı oluşturulabilir. Kurumunuzun kullanım sözleşmesine istenmeyen e-postaların yasaklandığı bilgisi ve varsa yaptırımları yazılabilir. Kurum sitesinde ya da varsa kurumun dışarıya açık tartışma listesinde kurum çalışanlarının e-posta adreslerini yayınlama konusunda özen gösterilmelidir. Kullanıcıların konuya ilgisini çekmek amacıyla ara sıra hatırlatıcı mesajlar gönderilebilir. Genel olarak tekrar etmiş olursak, gün içinde haberleşme için çok sık kullandığımız e-postalar dikkatli davranılmadığında kolayca insanlara zarar vermek, aldatmak ve bu yolla ekonomik çıkar elde etmek için kullanılıyor olabilirler. Bu sebeple e-posta adresleri herkese açık web sitelerinde paylaşılmamalı, tanımadığınız kişilerden gelen her türlü e-postaya cevap verilmemeli, kişisel ve mali bilgiler e-posta üzerinden hiç kimseyle paylaşılmamalı, e-posta içinde bulunabilecek bağlantılara tıklanılmamalı, İçeriği ne olursa olsun başkalarına göndermeni isteyen e-postaları kimseye göndermemelisin. Güncel antivirüs ve güvenlik duvarı yazılımları kullanılmalıdır. Evet arkadaşlar, bugün böylece e-postada karşılaşabileceğimiz tehlikeler ve bunlara karşı nasıl korunacağımıza kısaca değinmiş olduk. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.